Diyorlar. İşçileri 60'ı buluyor. Bunlar ucuz malzeme gerçekten.
Yani ocak kaldı ama biraz beton dolması biz yapalım. Güzel. Yok yok.
Mülkiyet var başkanım burada da.
Aynen. Şurada şahıs iki tane. Burada
Şöyle bir şey var başkanım.
Yani ağaç alan oraya dikelim. Sağdan girdi ya araç.
Anladım, anladım.
Bu atıyor burası.
Şu şeyler bizim herhalde değil mi şunlar?
Saksılardan bir dikelim mi? Saksı var.
Saksıda ürün şu an ıhlamurumuz ve çınar yapraklı akça ağacımız var.
Şuradan. Şöyle ıhlamurunu koyalım. Buralar mesela otopark olursa daha iyi olur. İnşaat. Buraları yıktıralım Murat Bey. Şuna bak ya. Allah korusun burada bir
Bunu kaldırabiliyorsun. Biraz etsene de şurası tam
ev en azından kalıyorsa da şuraları kaldır. Evet, hepinize hayırlı günler. Şu anda Gülük Mahallesi'ndeyiz. Tabii sizler evde dinlenirken biz de elimizden geldiğince sahadaki çalışmalarımızı planlıyoruz. Ve bu çalışmaları en hızlı şekilde inşallah hayata geçirmek ve sizlere daha iyi hizmet etmek için ekibimle birlikte sahadayız. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın, bu ülkeye sıkıntı göstermesin diyorum. Ramazan ayını da tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah tutacağımız oruçları kabul eylesin. Tabii buruk bir Ramazan geçiriyoruz. Virüsten dolayı camilerimiz kapalı, toplu iftarlarımız olmayacak. Davulcular davul çalmayacak. Ama birlik beraberlik içerisinde en iyi şekilde bu Ramazan'da inşallah geçireceğiz. Cenab-ı Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin, hayırlı eylesin. İnşallah bayrama çifte bayram yapmayı nasip eylesin. Bu virüs salgınının en az zayiatla en hızlı bir şekilde bayrama kadar tamamlanmasını nasip eylesin diyorum. Tabii burada biz Gülük Mahallesi'nden başlamak üzere şehir merkezini bu 4 gün boyunca geziyoruz. Burada şu anda Gülük Mahallesi'nde gördüğünüz gibi Gülük Camii'nin bulunduğu bölgedeyiz. Burada bir yeşil alan, ağaçlık alan ihtiyacı var. Aynı zamanda her taraf mıcır, mülkiyetler şahıs mülkiyeti. Burada yapabildiğimiz kadar yol düzenlemesi, yeşil alan, ağaç dikme, aynı zamanda da kaldırımları yenileyeceğiz. Tabii hemen arkaya doğru döndüğümüzde Göllü Cami diye eski bir camimiz var. Bunun gördüğünüz gibi belli bakıma ihtiyacı var ama hemen yanında insanların oturduğu binanın yanı başında görüyorsunuz terk edilmiş yine bir vakfa ait metruk bir yapı var. Bu yapıyı özellikle gösteriyorum. Bunun talimatını verdik. Gerekli yasal işlemleri tamamlandıktan sonra hemen burayı da yıkacağız. Bunun gibi şu anda Melikgazi'de bir yıl içerisinde 400'ün üzerinde metruk yapıyı, gecekonduyu yıkmış ve temizlemiş durumdayız. Tabii mal sahiplerine de mağdur etmeden elimizden geldiğince bu işlemi Rahat bir şekilde sessiz sedasız yürütüyoruz. Şehir merkezini demiştim, taahhüdüm vardı. Misafir odamız gibi tertemiz güzel olacak demiştim. Şehir merkezi bizim misafir odamız. İnşallah şu anda aylardır şehir merkeziyle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Harfiyatları kaldırıyoruz, çöpleri temizliyoruz. Yeni açacağımız yollar var, onları açıyoruz. Kaldırımları yenilediğimiz yerler var. Hepsinden önemlisi ağaçlandırma yapıyoruz. Ama sizleri belki de en çok mutlu edecek şeylerden bir tanesi şehir merkezinde yeni otoparklar çıkartarak vatandaşlarımızın şehir merkezine kolay ulaşımını sağlayacağız. Dolayısıyla şehir merkezinde hummalı bir çalışma içerisindeyiz. Tam 4 gün bu sahada bütün yapacağımız çalışmaları planlayıp yavaş yavaş yerine getirmeye başlıyoruz. Biz zaman zaman hafta sonları, boş zamanlarımızda, buralar boş olduğunda zaten bu çalışmaları yapıyoruz ama zaman zaman da sizleri bilgilendirmek için bu tür canlı yayında birlikte oluyoruz. Cenab-ı Allah gücümüzü kuvvetimizi artırsın. Maddi gücümüz ve personelimizin gücü kuvveti yettikçe inşallah Melikgazi'ye en iyi şekilde hizmet etmeye devam edeceğiz. Özellikle şu anda Gülük Mahallesi'nde olduğumuz için yapacağımız çalışmaların Gülük Mahallesi'nde yaşayan vatandaşlarımıza hayırlı olması diliyorum. Taceddin Veli başta olmak üzere Hunat yine hakeza şehir merkezindeki tüm mahallelere güzel dokunuşlar yapacağız. Çok zarif, estetik inşallah çalışmaları sizlerle buluşturacağız. Herkesin Ramazan'ını bir kez daha tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Siz evde kalın, biz çalışmaya devam edelim. Olması lazım. Bak görüyor musun? İki yol. Şu yolu bağlayalım şuraya. Bu otoparkı kaldıralım, yolu bağlayalım. Değil de gerekiyorsa yaya kaldırımını arkadan alarak burada ağaç güzel nitelikli şey ağaç değil yalnız. Dükkan ağaç değil. Çınar gibi. Aşıda altında şerit halinde kendimize ait bu cephede o cephede dört bak. Bu binanın dört tarafında da ekranımız olsun. Kayseri Bank'ın girişinde var ya mesela Hunat Çarşısı'nın üstünde ekranımız giriş çıkış sağında solunda olsun. Melikgazi Belediyesi'nin bilgilendirmesi. Şimdi bunu burada yapalım. Şurada Hunat Çarşısı'nın var mesela. Mesela onlar güzel bir bina olsun. İnsanlar geldiğinde buraya alışverişe girsin hem de esnafın yüzü gülsün. İyi değil mi? Siz buraya iyi bir çalışın. Dediğim gibi tasarım tek bir tasarım olacak. İhaleye de koyacağız onu.
Tamam başkanım.
Burası çok güzel bir hale gelecek inşallah.
Tamam. O yalnız o ben o şey yalıtım yani malzeme. Bir de yardım yaptım. Onlara bir ömrünü uzatıyor. Ama şu çizgiyi görüp belki bir yarım bir yarım boyasak. Şurayı
Mahir, buraya güzelce şimdi bugün yarın gaz et şurayı. Burayı tertemiz hale getir. Bu şehir merkezinde o biraz önceki yerler var. Kamyon. Şura. Evet, şu anda Hunat Mahallemizdeyiz. Hunat Mahallemizde de yapılacak çalışmaları yerinde ekip arkadaşlarımla tespit ettik. Buralar Kayseri'nin en kadim mahalleleri, en eski mahalleleri. Ama tabii mülkiyet sorunundan ve diğer sorunlardan dolayı buralar biraz atıl kalmış. Dediğim gibi misafir odamızı nasıl güzel bir şekilde düzenli tutuyorsak gelen misafirlere karşı, şehir merkezindeki mahalleleri, başta da Hunat Mahallesi olmak üzere bu mahalleleri güzelleştirip vatandaşımızın kullanımına inşallah sunacağız. Dolayısıyla buradaki çalışmaları da şu anda planlıyoruz. İnşallah Hunat Mahallesi'nin daha güzelleştiğini, daha iyi bir hale geldiğini, peyzaj olsun, ağaçlandırma olsun, otopark olsun, yollar, kaldırımlar olsun daha bir iyi bir hale geldiğini inşallah hep beraber göreceğiz. Ben Hunat Mahallesi sakinlerine, esnafımıza, vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyorum.